Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim. Evet, karşınıza bir deste seçli bir açılımla gelmek istedim. Aklımdaki kişi duygu, düşünce, kalp ve olası gelecek şeklinde bir açılım yapmak istedim sizlere. Sizler de hazırsanız destelerinizi seçin ve izlemeye başlayın. Önce bir tütsülerimizi, tütsümüzü yaktık, mumumuzu da yakalım. Sonrasında da başlayalım. Hazırsanız eğer. Evet. Bol bol bize şifa versin. Şöyle güzelce kartlarımıza da olumlu etkilerini, güzel enerjisini versin. Lavanta kokulu tütsüm. Evet, lavanta demişken tabii ki bakın benim böyle bir lavantalarım vardı hatırlıyorsanız. Biri mor, biri maviydi. Misler gibi de kokuyorlar. Odaya da böyle çok güzel bir koku yansıyor arkadaşlar. Doğal olduğu için çok güzel enerjileri var. Hani doğal olsa da biraz sanki birazcık daha böyle hani boya da katılmış olabilir. Tam net bilmiyorum ama şöyle renklerini çok severek, beğenerek aldım arkadaşlar. Sizler de eğer karar verdiyseniz e, mor lavanta mı yoksa mavi lavanta mı, aklımdaki kişi duygu, düşünce, kalp ve olası gelecek şeklinde bir açılım yapmak istedim sizlere. Çaylarınızı da alın güzelce. Şöyle hem yudumlayalım hem böyle aklımdaki kişinin duygu, düşünce, kalbini dinleyelim. Neler söyleyebiliyor, ne gibi blokajları var, e, engelleri neler bir bakalım sizlerle birlikte. Ben birinci destemle bakmaya başlamışken ikinci desteği kenara alıyorum. Onu bekleteceğim birazcık. Evet, birinci desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için ben başlıyorum hazırsanız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, desteklerinizi esirgemeyi benden unutmayın arkadaşlar. Alma verme dengesinde kalın ki alma verme dengesinde olan her şey devam eder. Bu güzel kanal, bu güzel açılımlar bitmesin istiyorum. Sizlere de sonsuz teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Çok sağ olun, çok teşekkürler, çok minnettarım sizlere bu konuda. Evet, buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbim ve zihnime bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Sizler de bu arada aklınızdaki kişiyi geçirin böyle kalbinizden, fotoğrafı varsa fotoğrafına bakın. Ve böyle derin derin nefesler alın ve o aklınızdaki kişiyle sanki karşılıklı konuşuyormuş gibi, karşılıklı o, o size bir şeyler anlatıyor da e, siz onu dinliyormuş gibi hayal edin. Gözlerinizi kapatın beni dinlerken isterseniz. E, kartları görmek zorunda değilsiniz zaten arkadaşlar. E, burada ben yorumluyorum. Sizlerle birlikte çekiyorum zaten kartları ve başlıyorum arkadaşlar.
Evet. Haydi bakalım. Oo, burası üç tane geldi. O yüzden bir daha böyle bir karıştırayım. üç tane olmaz. <clears throat> Arkadaşlar size işaret kartları da çekeceğim. İşaret kartlarıma bayıldım. Yani almak isteyen varsa tavsiye ediyorum. Mine Ölmez'in arkadaşlar işaret kartları. Ben çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Emeğine sağlık kendisinin de. Kartları bulmak bulmak birazcık zor arkadaşlar. O yüzden yani çok fazla araştırıyorum. Gece gündüz. Genelde Türkiye'de çok kalmamış. Yurt dışında oluyor. Yurt dışındakilerde genel olarak anlamları e, İngilizce ya da başka Almanca gibi. E, o yüzden soruyorum, soruşturuyorum. Destek almak istiyorum ama çok fazla karşılık bulamıyorum. Sağ olsunlar, yardım edenler ediyor ama yardım etmeyenler de hiçbir şekilde etmiyorlar arkadaşlar. Olsun, ben sevgiyle her hepsini alıp kabul ediyorum arkadaşlar. Evet, bir bakalım sizlere karşı enerjileri ne durumda? Bir bakalım. Önce bir enerjilerine bakalım. Sonra duygu, düşünce, kalp ve olası geleceğe bakalım. Sonra şuradan hemen size unutmamak adına işaret kartlarından da alayım. Bu desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için bir de işaret kartı aldık. Önce enerjilerine bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu an kararsızlık aşamasında. Ama ne kadar kararsız olsa da kararsız olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bazı tövbeleri var. Bir daha yaparsam tövbe diyor gibi geliyor bana. Çünkü burada altıncı çakrası yani üçüncü gözü açılmış. Artık sizin ne hissediyorsanız onu görüyor. Ve kalben sizlere gerçekten e, kalbini, e, kalp, kendisinin kalbini yani sizlere emanet etmeye hazırlanan bir eril var burada arkadaşlar. Size gelecek olduğu dakikada da bir daha tövbe, asla ve asla seni bırakmayacağım der vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Çünkü bir şeyleri görmüş. Yani burada diyor ki altıncı çakra, yani benim artık düşüncelerim berrak, net. Buradaki kararsızlığı bıraktım artık. Ben artık düşüncemi e, görüyorum. Yani üçüncü gözüm açık. Artık açıyorum.
Ve artık düşünce berraklığındayım. E, genel itibariyle ayna e, var arkadaşlar. Sen ne hissediyorsan ben de aynısını hissediyorum. O yüzden kalbim senin ellerinde, yani senin ellerine vermek için benim elimde bekliyor. Ve sana ge- geldiğim dakikada da bir daha tövbe diyeceğim ve bir daha da senden uzaklaşmayacağım der vaziyetinde geliyor. Aldık, kabul ettik. Kalp tutan erkeği. Gelelim duygu ve düşüncelerine. Bakın net yani. Şu an bakın kupa kralıyla burada su grubu burçlardan bir erili dinliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Aşıklar kartı da çıktı. Aldık, kabul ettik diyorum arkadaşlar. Ve adalet diyor. Evet, çok güzel geldi arkadaşlar. Düş duyguları çok net geldi. Bakın şimdi diyor ki ben vakti zamanında duygularımı akıntıya bırakmış olsam da benim sana duygularım çok kuvvetliydi. Ben her şeyi aşkla, tutkuyla, böyle duygularımla yapan biriyim zaten. Yani burada zaten su grubu yengeç, akrep, balıklar genel itibariyle duygularını çok yoğun yaşarlar ve hareketlerini duygusal olarak verirler. Belli bir vadede ben zaten sana böyle akıntıya bırakmıştım duyguları. Hiçbir şekilde belli etmiyordum ama ben şu an bulunduğum ortamı terk ediyorum. Bırakıyorum. Çünkü neden? Çünkü ben sana aşığım. Ben bunu fark ettim diyen bir eril var arkadaşlar. Burada da alıp kabul edebilirsiniz ve diyor ki e, pen, Pentagram diyor ki bak diyor yüzleşme, girişim, zafer. Ben bazı şeylerle yüzleştim. Şu an bulunduğum noktayı terk ediyorum. Orası beni zaten mutlu etmiyordu. Ben zaten bir yüzleşme gerçekleştiriyorum şu an. Ya gerçekleştirmiş ya da gerçekleştirmek üzere arkadaşlar. Bir gerçeklerle yüzleştikten sonra arkadaşlar burayı bırakıp giden bir eril var. Neden var? Çünkü zaten şu an sizlerle birlikte değil. Şu an bulunduğu konumu terk ediyorum. Ben küstüm artık ve ben aşkımın sadece tek ve güzel aşkımın sen olduğunu anladım der vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Ve diyor ki ilerleyen vadelerde, on birli vadelerde ben sana bolluğu, bereketi vereceğim. Çünkü neden? Ben sana adaletsizlikler yaptım. Burada bir terazi burcu bize göz kırpıyor. Ben sana adaletini teslim edeceğim ve sonrasında da bolluk bereketle birlikte. Bakın burada hem güneş hem ay vardır. Yani ben bolluk ve bereketimi hep sende gördüm, hep sende devam ettirmek istiyorum. Adaletini teslim edeceğim, merak etme de diyen biri var. Burada net cevap verdi. Aldık, kabul ettik. Evet, gelelim bakalım duygulara. Bak yine bak burada bir tembellik, geçmiş zamanda hem tembellik hem akıntıya bırakmış bazı şeyleri ama bakalım neler olacak. Aa, işte bak diyor ki Burada bir e, dengeyle, dengeyle yay burcu var burada. Diyor ki ben vakti zamanında dengemi sağlayamadım. Gerçekten dengemi sağlayamadım. Bazı şeyleri akıntıya bıraktım. Tembellik yaptım. Sana bir adım atmadım. Kalben tembellik içerisindeydim. Çünkü dengemi bulamıyordum. Çünkü aramıza böyle fitne fesat sokanlar şey, sokan kişiler olmuş. Çünkü adaletsizlik yapıldığına göre sana başkalarına inanılmış, sana inanılmamış. Ama şimdi uyanıyor. Dengesini sağlamak için uyanmak istiyor. Şimdiki vadelerde size gelecektir büyük ihtimalle. Ama gerçekten şundan korkuyor. Sana yapmış olduğu şeylerden dolayı, o kavgalar, o gürültülerden dolayı sana adım atamaz vaziyette geliyor. Nasıl geliyor? Çünkü acaba diyor ki hani e, ben şimdi ona gidersem o benden intikam almak ister mi der ama yine de burada diyor ki ben onlu vadelerde kesinlikle kesinlikle yeniden doğuracağım bu ilişkiyi. Kavga da olsa, dövüş de olsa, seninle kavga da etsek ben gel, genel itibariyle sana adaletini teslim edeceğim. Haklısın çünkü. Yani çünkü haklısın. Bana ne söylesen, kavga da etsek, dövüş de yapsak, sen bana ne söylesen haklısın der vaziyetine geliyor buradaki eril. Ben yeniden doğuracağım bu aşkı der vaziyetine geliyor. Üzerimdeki yükleri, bak yine burada onlu vade çıktı. Üzerimde boşu boşuna aldığım sorumlulukların altından ben kalkacağım. Ya da onları bırakacağım. Neden bırakacağım? Çünkü ben artık sana doğru yol almak istiyorum. Seninle birlikte bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Bak buradaki durumu terk edip giden biri vardı ya. Burada da yolculuğa çıkmak isteyen biri var. Arkadaşlar dikkatli olun. Alın ve kabul edin diyorum size. Evet, kalben de bunları söylerken şimdiki vadede ha, bak işte. Bak bak bak. Hmm, işte böyle olursun. Diyor ki vakti zamanında benim elimi kolumu bağladılar. Sekizli vadelerde. Bak sekiz ayı çok söylüyor. sekiz ay önce olabilir. sekiz hafta önce olabilir. sekiz gün önce olabilir. Hani en çat taş batsın sekiz yıl önce olabilir arkadaşlar. Bu ayrılık. Eli kolu bağlı olan durumla alakalı. Yani sen bana ne kadar böyle cazip gelsen de, çok fazla alıcı gelsen de sana adım atamadım. Elimi kolumu gözümü bağladılar benim. Aramıza nifak soktular, aramıza her şeyi soktular. Ben fark edememişim. Yani bundan dolayı senden özür diliyorum. Evet, ben bazı şeyleri öldürüyorum. Şu an öldürüyorum. Başkalarını öldürüyorum. Aramızdaki o ayrılığı bitiriyorum. Öldürüyorum çünkü. Çünkü bize haksızlık yapmışlar. Ben bunu daha yeni yeni fark ediyorum diyen biri var. Diyor ki bizim ilişkimizde kem göz vardı. Yani kem, kem göz, kıskançlık, her şey vardı. Ama ben ne yaptım? Akrep burcuyla ben onların hepsini öldürdüm. O aramıza nifak, nifak sokan, kıskançlıklar sokan o kem gözlüleri ben tek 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 öldürüyorum ve iyileşmeyi seçiyorum. Seninle birlikte iyileşmek istiyorum der vaziyetinde geliyor. Ama ben birazcık daha böyle sana adım atmadan önce Düşüneceğim. Doğru kararı verip sana öyle geleceğim ve bunu an be an yapabilirim. Her an yapabilirim. Aniden yapabilirim. Ama burada bize diyor ki dörtlü ya da ikili vadelere dikkat et. Özellikle ikili vadelere dikkat et. Aldık ve kabul ettik diyorum. İşaret kartı bize ne der? Diyor ki ego. Ego. Diyor ki egoyu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla lütfen. Ego yanlış. Ego evet olabilir. Olsun ama yani çok da fazla olmasın. Birazcık <clears throat> meditatif ol, çalışmalar yap, meditasyon yap, ibadet et, dengeni sağla bir şekilde doğru karar ver diyor. Burada size de bir tane aşk kartı çekeceğim. Birer tane de bilinçaltı mesajı çekeceğim. Aa diyor ki bak aranızda büyük çekim var. Farkında mısın bilmiyorum ama aranda çok büyük bir çekim var. Şunu asla unutma. Ruh eşiniz aramızın aramamıza gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacak, çekim yasası dedi. Ruhsal anlamda yaşamanıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük bir çekim hissi var dedi. Aklınızdaki kişi erilse size mesajı ne olur? Seni arayacağım. Bak ne diyor. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir an olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Biz zamanını biliyoruz. İkili vadelerde artık olayları seyri değişecek. Bunu biliyoruz. Aklınızdaki kişi diyor ki, dişilse diyor ki istek. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Koşulsuz seviyorum seni. Şu an tam beceremesem bile bunu yapmak için uğraşıyorum. Siz sevgili birinci desteği seçen sevgili gönül dostlarım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, destek olmak için abone olmayı, mesajları atmayı, bu hafta cumartesi günü, yani önümüzdeki hafta cumartesi günü yapacağım e, çekilişe katılmayı unutmayın. Özellikle arkadaşlar çekilişe katılmak istiyorsanız mesaj yazın, çekilişe katılmak istiyorum diye mesaj yazarsanız ben zaten onu görüyorum ve sizleri çekilişe katıyorum. Bugün, e, dün daha doğrusu çekilişi kazananı açıkladıktan sonra mesaj yazanlar vardı. Korkmayın arkadaşlar, sizleri de o çekilişe ekleyeceğim. E, Sizleri de unutmayacağım.
E, hepinizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için çok sağ olun. Öpüyorum kocaman güzel kalplerinizden. Evet, sıra geldi ikinci desteğe. İçi, ikinci deste bakalım. Aklımdaki kişi, duygu, düşünce, kalp ve olası gelecekte. Neler varmış? Yeniden bir niyet alalım. Burada ya yardım ve şifa getirmesi için. Sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbime ve zihnime bilgelik getirsin. Hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Sakin olun. Sakince. Fotoğrafı varsa fotoğrafına bakın. Sanki karşınızdaymış gibi. Olanı biteni size kendisi anlatıyormuş gibi. Beni dinlerken böyle gözlerinizi kapatın. E, olumlamalar yapın arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Kalbinizde küçücük bile bir şüphe olsa zaten olmaz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sanki böyle e, karşınızdaymış gibi, sanki ben değil de o size bir şeyler anlatıyormuş gibi hayal edin, düşünün ve olsun arkadaşlar. Ve başlıyorum. Kartlarımı seçerken izleyebilirsiniz. Zaten ileriye de sarabilirsiniz ama ben genel itibariyle kartları seçerken dinlemeniz taraftarıyım, izlemeniz taraftarıyım. Bunları ben sizin için yapıyorum. Benim için fark etmez arkadaşlar. Bir yudum çay alayım. Boğazım kuruyor. Arka arkaya sözcükleri telaffuz ederken kusura bakmayın. Sizler de güzel pazar gününün güzel kahvaltısından kaldıktan sonra güzel bir çayınızı alın ve beni izlerken yudumlayarak izleyin. Ya da dediğim gibi şöyle olumlamalar yaparak, ona hayal ederek, sanki karşınızdaymış gibi, sanki sizlerle konuşuyormuş gibi, sizlerle bir şeyler paylaşıyormuş gibi hayal edin, olumlayın ve olsun arkadaşlar.
<clears throat> Enerjilerine bakıyorum arkadaşlar. Maddi olarak kendi gücünü eline almış, kendi dünyasına çekilmiş ve gerçekten çok fazla sizleri düşünür. Ama burada da bir eylem yapacağına karar verir. Genel itibariyle birinci çakrada bize der ki, pardon, der ki yani, hani burada bazı istikrar ve güvenlik sıkıntılarından dolayı sana adım atamaz, atamazken ama artık ben gücümü kendi elime aldım. Önce zaten maddi sıkıntılarım vardı kendi dünyamda, onları hallettim. Hallettikten sonra kendi dünyama çekildikten sonra genel itibariyle çok fazla aklıma gelen kişi sendin. Ve senin için bir eylem kararı aldım. Ve gerçekten bu sefer istikrarlı ve gerçekten güvenli bir şekilde sana olan bütün duygularımı, bütün hislerimi sana söyler vaziyetinde geleceğim. Bana güvenebilirsin. Aklında bir güven sorunu oluşmasın. Genel itibariyle de ben yapacağım eylemden sonra da zaten seninle konuşmalarımda sen bunu zaten anlayacaksın der vaziyetinde geliyor aklınızdaki kişi. Duygularına gelecek olursak bir bakalım. Duyguları ne yönde çalışıyormuş aklınızdaki kişinin? Hmm. Hmm. Yani iki arada bir derede kalırsan tabii ki mutsuz olursun. Tabii yalnız kalmak istersin. Hmm, geldi. Sabrın sonu selamettir dedi arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Hmm. Bak yine iki arada bir derede bu kişi. Hmm. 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 İşte. Yani net geldi burası arkadaşlar. Zaten artık genel itibariyle çok net geliyor arkadaşlar. Yani burada diyor ki vakti zamanında ben böyle başarıya ulaşmak için para, maddi, mal, işte her şeyle uğraşırken bir baktım ki bunlar benim düşüncelerim değil. Yani ben çok baskı altına girdiğim için hadi sen bunu yaparsın, bunu da yaparsın, bunu yap, bunu da yaparsın diye beni gerçekten çok gazlamışlar ve beni çok baskılamışlar. Ben kendi düşüncelerim olmadan karar vermek istemişim ve bazı şeyleri başarırken bile sonrasında bir baktım ki bu benim kararım değil. Ben baskılanmışım. O güç, o otorite, o başarı benim için değilmiş yani. Benim etrafımdaki insanlar beni yönlendirmiş. Ben şu an karar vermek istiyorum. Neden? İki arada bir deredeyim. Bir karar vermek istiyorum. Ben şu an çok üzgünüm. O kararı veremezsem de çok fazla üzüleceğim ama bana da bir ikinci şans vermeni istiyorum. Çünkü duygularımız karşılıklı ve sabrettiğini biliyorum.
Yani çok fazla sabrettiğini biliyorum ve gerçekten beni çok beklediğini de biliyorum. Benim sürekli böyle bir iki arada bir derede kalma durumlarımdan da sıkıldığının farkındayım. Ama senden genel itibariyle diyor ki bir şans, bir bereket, bir bolluk istiyorum. E, der vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Burada çok fazla onlu rakam verdi. Onlu vadeleri alıp ve kabul edebilirsiniz ve ikili. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Diyor ki burada üç tane kart iki çıktı yani arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Diyor ki benim duygularım karşılıklı, sabrediyorum. Sen ne kadar sabrediyorsan ben de aynı şekilde sabrediyorum ve senin sabrettiğini, duygularımızın hala karşılıklı olduğunu biliyorum. İlerleyen vadelerde de ben sana geleceğim. Genel itibariyle ay tutulmalarıyla alakalı da bir sembolize etmiş burada. Ee, yani sabırla bekleyen bir anneyi temsil ediyor. Nasıl hani bir anne dokuz ay boyunca sabırla çocuğunu kucağına almayı bekler. Sizler de böyle bir şekilde bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşka gelecek olursak aslında birlikteyken çok mutluymuşsunuz ama bu kişi bir maceraya çıkmak istemiş, arkasını dönmüş, gitmiş arkadaşlar. Şimdiki vadelerde de diyor ki bak diyor ben kılıç kralıyım. Yani diyor ki ben hava grubu burçlardan ikizler, terazi ve kova olma ihtimalim yüksek. Ben ani bir karar vereceğim ve kaderimi değiştireceğim. Yani şu anki kaderden mutlu değilim. Seninle ilgili kader çarkı çıktı. Sen benim kaderimdesin ve ben bunu değiştireceğim. Bu kararı ben vereceğim ve ani bir hareketle sana geleceğim. Ama bunu sen hiçbir şekilde anlamayacaksın. Çünkü neden? Yapmadan önce şu an e, kararsızlıklarım var diye düşüncede zihne, zihnen. Kalben de e, bir ikilemdeyim. Ama o ikilemleri çözmek için de ona rehberlik eden biri de var arkadaşlar. Genel itibariyle hem iç sesini dinliyor hem de yanında olan, gerçekten doğru düşünceleri ona empoze eden, hani bu bir psikoloğ olabilir, annesi olabilir, kendinden büyük biri olabilir ya da onu mutlu etmesini, yani o kişinin, aklınızdaki kişinin mutlu olmasını isteyen bir kişi yön gösterecek ve rehberlik edecek. Ondan sonra o iki arada bir derede olay her neyse kapanıp gidecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle sizleri tercih edecek gibi duruyor. Çünkü burada bir kutlama ve evlilik var. Diyor ki sen benim için şöyleydin. Sen benim için e, Boğa burcu, Başak burcu ya da Oğlak burcu olma ihtimalim yüksek. Sen sadece benim sevdiğim, aşkım, duygularımızı karşılıklı olarak birbirimize sunduğum, sunduğum şey değildin. Sadece aşkı, sevgiyi tatmin etmiyordum ben de. Sen benim için bir dostun aynı zamanda. Yani seninle konuşabiliyordum, beni dinliyordun, bana e, doğru yönlendirmeler yapıyordun. Başkaları gibi başkalarıyla arama fesatlık sokmuyordun. E, sen doğruları söylüyordun. Sen bana dost olarak dostun. Neyi yapıp neyi yapamayacağımı sen bana zaten söylüyordun. Sen bana yetiyordun ama ben başkalarına karşı bir adım attım duygularımda. Onların gazlamalarıyla böyle başarı elde etmek için elimden gelen her şeyi yaparken ben seni kaybettim.
Ben seni kaybettim biliyorum. Şimdiki vadelerde, geçmiş zamanlarda yaşadığımız o tutkulu anları, aşk dolu anları, o birbirimize çekildiğimiz anları o kadar çok yad ediyorum ki, o kadar sana karşı enerjim yükseliyor ki. Ve diyor ki ben yani şu an geçmişle yaptığım hatalardan dolayı ben seninle bir evlilik, bir kutlama, bir e, bir şey yapmak istiyorum. Bak yani gerçekten yapmak istiyorum bunu. Hani başkalarıyla değil, seninle. Çünkü geçmişten gelen bir kişisiniz siz. Ve diyor ki ben sana haberler göndereceğim. Gözünüz aydın. Tamamlama. Ben seninle tamamlanmak istiyorum der vaziyetinde gelen bir eril var. Arkadaşlar dikkatli olun, size mesajlar gelecektir. İşaret kartlarına bakacak olursak bakalım ne diyor? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin. <sighs> Ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste. Detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecek dedi. Aldık ve kabul ettik. Peki. Aklınızdaki kişi erilse size bilinçaltı mesajlarından nasıl bir mesaj var? Ya diyor ki sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de buna da çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Der vaziyetinde geliyor. Bakalım eril bunu söylerken dişil ne diyor? Bakalım. <clears throat> İlahi adalet, ben adalet istiyorum diyor. Aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Seninle ben eşitleniriz. Dişil birazcık adaletsizliğe uğramış ve diyor ki elbet bir gün eşitleniriz yani diyor. Enerjisi bu yönde. Aldık ve kabul ettik. Öyle de oldu diyorum. Siz sevgili gönül dostlarım, ikinci desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım. Dinlediğiniz için, beğeniler attığınız için, mesajlar attığınız için şimdiden gönülden teşekkür ediyorum sizlere. O güzel emeklere karşılık veren, sevgi paydasında kalmayı seçen siz sevgili gönül dostlarıma minnettarım. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız, iyi ki videolarımı izleyip beni takdir edip beğeniler atıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benim kanalımdasınız, iyi ki benimle birlikte ilerlemeyi tercih ediyorsunuz. Sevgi paydasında kaldığınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Karşılıklı olarak emeklerin karşılıklarını verdiğiniz için gönül rahatlığıyla Ee, uyuduğunuz için, herkes için geçerli bu arkadaşlar. Her olay için geçerli, sadece ben değil. Alma verme dengesinde kalmayı başardığımız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, bugünlük de benden bu kadar. Ee, görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle ve güzel enerjilerle kalın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.